Uygun adım. İleri. Marş.
Ülkemizin esenliği, yurttaşlarımızın can ve mal güvenliği için canlarını feda eden yüreği pek şehit polislerimizi, hak ve menfaatlerimizi koruma uğrunda görev yaparken çeşitli ülkelerde hain saldırılara maruz kalan Dışişleri Bakanlığı mensubu şehitlerimizi, Yurdumuzun en ücra köşelerinde insanımızı aydınlatma yolunda cefakar ve Çanakkale, Kocatepe, Dumlupınar, Kore, Kıbrıs, teröre karşı yurt içi ve yurt dışı harekatlarda şehit olanların günüdür bugün. Oğlunun tertemiz alnını öperek son yolculuğuna uğurlayan şehit, asker, anne ve babalarının günüdür bugün. Oğlunu